Merhaba arkadaşlar. Selin ve Derin Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Selin ne yapıyorsun?
Tamam.
Selin şimdi dövme seçiyor.
İki de.
Geçici dövme değil mi annem bunlar? Evet arkadaşlar, bakın bunlar geçici dövme. Burada da zaten geçici dövme yazılı yazıyor. Şimdi bakalım Selin nasıl bir şey seçecek. Selin nasıl bir şey seçeceksin? Bak şurada da var. Şu taraflarda da var. Renkli mi istiyorsun? Bak şu şeyler, yapraklar güzelmiş. Bak orada yaprak var. Şu yaprak. Gördün mü arada? Nasıl o? Güzel mi? Arkasına bak bakayım. Bak. Şunlara da bakalım. Aa, şurada da varmış bir sürü. Aa Selin buldum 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 buldum. Bak şu nasıl? Şu şu şu. Kuşlar var. Nasıl o?
Tamam da bunların hepsi şey.
Ne?
Kapalı.
Gel içeriye girip bakalım hadi şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi biz buraya koskocaman bir bijuteri dükkanına gidiyoruz. Şimdi içeriye girdik. Bakalım Selin neler alacak.
Buraya alalım. Hiç yok.
Bakayım. Göster bakalım neymiş bu?
Hiç yok. Hadi. Hiç yok. Alalım bir tane.
Evet, çok güzel.
Bunu alacağım.
Tamam. Gel gezelim birazcık daha. Selin şunların güzelliğine bakar mısın? Ay Selin, Selin, Selin şunlara bak Selin. Arkana dön, anahtarlıklara bak. Kafayı yersin ya. Allah'ım bunlar ne güzel şeyler.
Anne ne güzel. Anne cüzdan al bana. Cüzdan, cüzdan.
Selin çok güzel.
Cüzdan al. Bana cüzdan al.
Wow. Şunlara bakar mısın? Selin şunlara bak, flamingolu yukarıdakiler.
Anne tut bunu.
Ben tutamam Derin benim kucağımda.
Tamam.
Geç bakalım birazcık da şeylere bakalım.
Anne şuna bak.
Çok güzelmiş annem. Neyle o? Pastalı sanki o. Neyle Selin öyle? Cüzdanlar Selin.
Anne, anne.
Selin ay harika. Evde olandan değil mi bu anneciğim?
Hayır. Anne, şimdi şu şurada dursan giderken alırız.
Tamam. Hadi geç bakalım.
Daha çok şey.
Selin şunlara bak. Uyku bantlarına bak. Bunlar ne?
Bu iki de vardı anne. Squishy'lere bakalım geri.
Var mı burada squishy?
Vardı tabii.
Hadi bakalım.
Anne.
Not defteri.
Aa,
Sen okuma yazmayı öğren de sana alalım onlardan.
Anne biraz silgi.
Çok güzel.
Aa.
Selin şu kalemlerin süslülüğüne bakar mısın? Ne kadar süslüler değil mi anne? Ay şunlara bak şunlara.
Anne çok güzel bu.
Ay harika Selin, şunun güzelliğine bak. Wow, ilk defa ömrümde böyle güzel bir kalem.
Alın.
<gasps> Selin gel gel, gözünü kapat, gözünü kapat, gözünü kapat, sana bir şey göstereyim. Gel gel gel, açabilirsin.
Wow.
Selin şu ne? Şunlar ne?
Bunlar şey.
Senin için diyor. Ne bu? Bir tane ver bakayım bana bundan. Berkay Çarkıfelek senin için. Çarkıfelekmiş bu. Derin kaç tane koparttın sen? Koparma anneciğim bunlardan. Çarkıfelekmiş bak bunlardan. Hadi gel, koparma koparma koparma. Hayır koparmak yok. Koş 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 koş. Ay Allah'ım şunların güzelliğine. Harika. Şimdi Toka dünyasına geldik.
Babacığım.
Selin hadi seç. Harika. Gel bu taraftan seç. Saatlerin güzelliğine. Ay aman ya Rabbim. Ay Selin bunu görünce inanamayacak. Leysli yastık. Doritoslu yastık. Bunlar ne? Kedili yastık. Derin bak. Annem pisi pisili yastık da varmış. Bir de bu ne? Doritos. Wow. Çok güzel. Bunlar neymiş ya? Wow, plaj havlusu mandıra. <gasps> Ay aman ya Rabbim, şu yastıkların güzelliğine bakın. Basketbol tipli yastık. Bu da basketbol yastık. Ay şunlar da tam Selin'in istediği küçük ufacık kavanozlar, mini kavanozlar. Selin bunlara bayılıyor. Bak şimdi Selin'in gözünü kapattırayım ben buradan. Selin'e Ruffles'lı yastık göstereceğim. Selin gözünü kapat, sana bir sürprizim var. Buldun mu squishy'yi? Selin bak.
Anne açar mısın? Açar mısın?
Ne anneciğim o?
Açar mısın?
Bakayım. Ne bu?
Squishy bir tek bunu buldum.
Bu nasıl bir squishy?
Squish.
Başka yok mu squishy?
Anne açar mısın?
Açarım. Hadi gel ama daha almadık annem. Almadığımız için açmıyoruz. Selin şu tokalara bak Selin. Vay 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 vay. Harika. Arkadaşlar biz çok güzel bir yere geldik. Burada envai çeşit ürünler var.
Selin'e bir daha sürprizim var benim. Şimdi Selin bunları çok seviyor. Tırnak dövmesi. Selin, kapat gözünü diyecektim ben de sana. Bak, senin için. Senin için. Selin daha farkında değil olayın. Selin farkında değil misin olayın? Bak ne var burada?
Ne?
Ne var şu, bak beyazlara bak, şunlara bak. Ne bunlar?
Ne?
Senin istediğin burnuna yapıştırıyordun ya işte.
Ne?
Burnuna yapıştırıyordun.
Gözüme.
Ha, gözüne yapıştırıyordun.
Baba.
Onlardan. Hadi bak, yıldızlısını beğenebilirsin.
Baba.
Hangisini, bunu kopartalım mı? Tamam, bunu alıyoruz. Hop, çek. Selin bana bak. Yapıştırdım Selin'in kafasına. <laughs> Selin bak, sana bir şey daha buldum Selin. Bak. Göbek kolyesiymiş bu da.
Ya bu ne ya?
Şu da ne bu ya? Pala bıyık. <laughs> Balık ya. Balık da.
Ay.
<laughs> Balık ne ya? Bıyık demişim. Selin bir tane sana bıyık yapıştırayım annem.
Annem bak Meltem miydi ismi?
Selin sana bir tane bıyık yapıştıracağım.
Bak ondan dükkanı.
Evet. Selin gel, ben sana şimdi bir bıyık yapıştıracağım. Bu koca bıyığı sana yapıştıracağım. Bana bak. Gel şimdi yanıma. Koş. Derin. Selin şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Bana bak böyle. Böyle bak şöyle. Ha, şimdi gel sana bir bıyık yapıştıracağım.
Açacağım mı?
Vay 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 vay, derine bak. Derin de cüzdan alışverişi yapıyor kendisine. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi burada Selin'e bir bıyığı yapıştıracağım. Yakışacak mı? Hepiniz birlikte karar verin. Bir dakika. Bir dakika Selin, bir dakika. Bir dakika bakayım. Nasıl bir şey? Şöyle. Bak bakayım bana. Şimdi arkadaşlarına bir göstereyim. Bekle. Getir. Göster bana bakayım. Getir, tak nerede? Tak tak. Bakayım.
Açıyorsun şurasını.
Ha, şimdi açmadan bir şöyle bir göster bakalım. Bir dakika. Nasıl olmuş arkadaşlar Selin'in bıyığı? <laughs> Bakayım. Bıyıklı Selin amca. Selin amca. <laughs> Bıyıklı amcamızı koyuyoruz böyle. Şimdi Selin'e bakıyoruz. Selin ne havalardasın? Selin şu sarı cüzdan da çok güzelmiş yalnız ha. Harika, bayıldım. Hadi bakalım.
Selin bak bak bak. Selin şuradakilere bak Selin. Neredesin Selin? Kız ben de seni Selin zannettim ya. Ay arkadaşlar kafa duman. Selin ben bu kızı sen zannettim annem biraz önce. <laughs> Ne o kız ağzındaki? Kız o nereden çıktı? Bak bakayım bana bir. Bana bir baksana. Bana bir bak. <laughs> Derin sen ne yaptın anneciğim? Dökmüşüm buraları ya. Buralar böyle olur mu?
Anne!
Ne o annem?
Anahtarlık Cookie Muki.
Hani Cookie Muki mi? Aa, ilk defa. Selin bakayım. Aa, ilginç. Derin bak. Cookie Muki'li anahtarlık. Gördün mü? Çok güzelmiş. Bunları atmayalım ama annem ya. Evet. Bunun kapağı da düşmüş. Bunu da buraya takalım. Hadi gel. Devam edelim. Cookie Muki'lere bakalım. Gel koş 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 koş. Aa! Selin attı onu değil mi yere? Ah Selin ah. Geç bakalım. Selin. Selin koş koş koş. Gel gel gel, sana bir sürprizim daha var. Selin bilekliklerin güzelliğine bak. Hadi seç de alalım bir tane sana annem.
Tamam.
Şunların güzelliğine bak. Ama diğerlerine de baksana, hemen unicorn'a cevap verme. Karar verme.
Ben unicorn'u seviyorum.
Selin şunun güzelliğine bak.
Deniz kabuğu evet o.
Çok güzel değil mi?
Evet. Ben marka.
Hep unicorn ama unicornumuz var evde annem ya.
O zaman çiçek.
Bir şey söyleyeyim mi sana, şöyle çeyrek altınla alayım mı?
Böyle mi olacak?
Selin ya dur dur dur, ben sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Bak gerçek altın gibi alayım ben sana. Şunu alayım mı? Şu nasıl?
Demiyorum.
Çok güzel durur ama.
Bunlar varken niye olmadı?
Derin her şeyi yere atmış. Ah ah ah. Ah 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 Derin. Şunları koyalım yerine. Selin bunu sen niye yere attın annem?
Ben nasıl?
Derin nerede? Heh, şunu da şuraya koyalım. Onu mu aldın? Buna mı karar verdin?
Açtım.
Çevir bakayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi de Selin'in en çok sevdiği bölüme. Bana baksana Selin. Bana bak, bana bak. Bana bak bir. Derin çok güzel bir şekilde saatleri dağıtmış. Şimdi saatleri topluyoruz. Tekrar ablanın yanına dönüyoruz. Gel abla, nerede abla? Koş.
Gel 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 gel. Bak ablaya bak ablaya. Selin.
Sen bunu biliyor musun?
Selin bu tam sana göre.
Bunu sürüyorsun, kuruyor, çıkartıyorsun, yüce oluyor.
Gerçekten mi?
Evet alalım.
Sen o değil de şuna bak Selin. Selin şuna bir bakar mısın? Bana bak öyle. Bana bir bak şöyle. Bir fotoğraf alayım.
Anne çok güzel.
Selin en çok onu sevdim. Bana bir göstersene onu anneciğim. Harika. Selin bunu alsak mı acaba? Bu çok büyük. Bu büyüğü.
Anne hadi artık dondurma almaya gidelim.
Bunun bir numara küçüğünü. Tamam annem. Bu neydi Selin? Bunu bir tane daha anlatır mısın anneciğim?
Bu ne biliyor musun bak? Anne şunun gibi bunu süreceksin. Koruyacak. Şey, kabuğunu çıkaracaksın. Sonra yüce olacak.
Öyle mi?
Evet hadi.
Selin şuradan sana tırnak da alalım mı annem?
Hayır.
Bak şu tırnak güzelmiş.
Evet çok güzel.
Bulutlar var üstünde.
Olur.
Şu tırnaklar da büyükler için olan tırnaklar.
Anne sana da taka.
Bana da mı takalım?
Evet. Bak şu sana göre. Bak.
Beğen bakalım. O çok siyah beyaz. Selin şunlar ne?
Ya anne hadi gidelim ha.
Tırnak çilesi. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Selin neredesin? Derin. Hadi koyalım bunu anneciğim. Evet.
Dur geliyorum.
Gel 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 gel. Koş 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 koş. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.